Değerli arkadaşlar, bu video serimizde alfabeyi öğreneceğiz. Aynı zamanda ismimizi harf harf söylemeyi ve daha sonra da kısaca yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz video serimizde yaptığımız konuların kısa bir özetini sunacağız. Dolayısıyla burada yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ve bu elimizdeki otuz bir numaralı video serisi aslında temel başlayanlar için birinci ünitenin tamamlanmış hali oluyor. Evet, Das Deutsche Alphabet, Alman alfabesi, Alphabet, alfabe. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Yani burada Z demiyoruz, Z diyoruz. Tekrar ediyoruz arkadaşlar. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Wie heißt du kalıbını biliyoruz. Wie heißt du? Ich heiße Ünal.
Ancak yurt dışında yabancı olduğumuz için, örneğin Almanya'da Almanlar bizim tüm isimlerimizi hemen algılamayabilirler. Ve o zaman ilk soracakları soru bir formda olurken işte isminiz nedir? İşte ismim Ünal. E, bilemedi. O zaman ne yap isteyecek bizden? Bunu harf harf söylememizi, kodlamamızı isteyecekler. İşte bunun içinde Buchstabieren Sie bitte ifadesini duyacağız. Lütfen harf harf söyleyiniz. Buchstabieren Sie bitte. Bu aynı zamanda sözlü sınavında karşımıza çıkan ilk sorulardan birisi. Hemen hemen herkese bu soru sorulur. Evet, buchstabieren Sie bitte. Ü, N, A, L. Ü, N, A, L. Evet. Ben burada e, bazı isimlerde bir antrenmanımız olsun, bir örneğimiz olsun diye bazı isimler kullandım. Ve bunları bir bir birlikte heceleyelim. Siz de birlikte benimle hecelerseniz en azından pratik yapmış oluruz. Fakat buraya geçmeden önce lütfen buradaki alfabeyi yeterli tekrar yapın. Ondan sonra buradaki çalışmaya geçebilirsiniz. Asya. A, S, Y, A. Elif, E, L, I, F. Ayşe. Ama dikkat edelim arkadaşlar, Almanca'da direkt Ş harfi yok. S C H harfinin yan yana gelmesi Ş harfi oluştuğu için tabi biz bunu Ayşe'yi Almanca yazmamız mümkün değil. Türkçe yazmamız lazım. İsmi Ayşe olanlar sınavda A, Y, S, E yani Ş şeklinde vermesinler. A, Y, S, E. Fatma, F, A, T, M, A. Aysun, A, Y, S, U, N. Güzin, G, Ü, Z, I, N. Derya, D, E, R, Y, A. Güler, G, Ü, L, E, R. Duygu, D, U, Y, G, U.
Hande, H, A, N, D, E. Gamze, G, A, M, Z, E. Evet, Z'de zorluk çıkıyor. Z. Gülşen, yine şeyi kullanmadım. G, Ü, L, S, E, N. Hatice, H, A, T, I, S, E. Zeynep, Z, E, Y, N, E, P. Ünal, Ü, N, A, L. Resul, R, E, S, U, L. Sanırsam bundan sonra da sizler kendiniz yapabilirsiniz. Ama tabii ki öncelikle kendi adınızı, annenizin adını, babanızın adını veya nişanlınızın, eşinizin adını mutlaka heceleme alışkanlığı yapınız. Bunlar karşınıza çıkabilecek sorulardan bir tanesi. Evet. Demin de bahsetmiştim. yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz numaralı e, video serilerimizde gördüğümüz konuların kısa bir özetini, kısa bir hatırlatmasını gösterecektik. E, ne öğrendik? Begrüßen und verabschieden. Begrüßen, selamlamak, und verabschieden, vedalaşmak. Guten Morgen, resimde gördüğünüz gibi günaydın. Guten Tag, iyi günler. Guten Abend, iyi akşamlar. Gute Nacht, iyi geceler. Evet. Yine selamlaşmada resimde gördüğünüz iki bey buluşmuşlar, selamlaşıyorlar. Guten Tag, Herr Fischer. Guten Tag, Herr Schneider. Evet, resmi bir ortam var. İyi günler Bay Fischer. Hatırlayalım. Kişiler mutlaka Herr ya da Frau ile hitap ediliyordu. Bayanlarda Frau, mutlaka soyad kullanıyoruz. Erkeklerde Herr, yine soyad kullanıyoruz. Ama bakınız burada iki arkadaş e, buluşmuşlar. Köpeklerini gezdiriyorlar, buluşuyorlar. Hallo Ute, Tag Beate. Direkt isimleriyle hitap ediyorlar ve Hallo, selam, merhaba anlamında. Tag yine iyi günler Beate anlamında. Ve vedalaşma Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen şeklinde yazılır fakat Auf Wiedersehen şeklinde okuruz. Ya da kısaca Tschüss. Evet, Auf Wiedersehen tekrar görüşmek üzere anlamındadır. Tschüss de görüşürüz gibi daha kısa. Evet, Auf Wiedersehen, Tschüss.
Evet, bir de kendimizi tanıtıyorduk veya bir kişiyi tanıtıyorduk. Vorstellen, tanıtma demektir. Ich heiße Ünal Özdal, ich komme aus Antalya, ich wohne in Ankara gibi cümleler kendimizi tanıtmada kullanıyoruz. Ya da üçüncü şahsı tanıtıyoruz. Das ist Sabine, bu Sabine. Sie kommt aus Frankfurt. Und das ist Katharina Kalinina. Ve bu Katerina Kalinina. Sie kommt aus der Ukraine. O Ukrayna'dan geliyor. Yine soru kalıbımız vardı. Wer ist das? Bu kimdir? Das ist Thomas. Bu Thomas. Er kommt aus Deutschland. O Almanya'dan geliyor. Evet, tanıtma olayıyla ilgili kalıplarımız. Daha sonra ise isim, nereden geldiğini sorma ve dillerle ilgili konularda konuşmuştuk. Name biliyorsunuz, bakınız Ünal Özdal. Herkunft, Herkunft dediği köken ve diller, Sprachen. Namen, isimler nasıl soruyorduk arkadaşlar? Wie ist Ihr Name? Nezaketi. Wie ist dein Name? Wie ist Ihr Name? Adınız nedir? Wie ist dein Name? Senin adın nedir? Burada tek cevap var. Mein Name ist Ünal Özdal. Tabi bu Ünal Özdal tek cevap değil. Ee, sizler tabi kendi isimlerinizi yazabileceksiniz ama mein Name kalıp olarak tek cevabımız var. Wie heißen Sie? Yine aynı soru aslında. Adınız nedir? Bu sefer de ich heiße Ute Schneider. Wie heißen Sie sorusuna mein Name ist Ünal Özdal cevabını verebilirsiniz. Yani burada bir sorun olmaz. Hallo, ich heiße Ünal und du? Tanışmak istediğimiz zaman da merhaba, benim adım Ünal ve sen, değil mi? Ya senin, ich bin Ute. Ich heiße Ute olabilir, ich bin Ute, ben Ute'yim. Orada ich heiße Ute, benim adım Ute. Evet, bu kalıpları şöyle bir tekrar bir arada görmüş olduk. Land und Stadt. Land, ülke, Stadt, şehir. Woher kommen Sie? Nereden geliyorsunuz? Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Evet, nereden geldiğimiz zaman mutlaka aus'u kullanıyoruz. Bu aus, dan, den ekini getiriyor bizim için. Aus Deutschland, Almanya'dan. İşte zaten biz zorlayacak olan burası arkadaşlar. Biz yıllarca Almanya'dan isme eki eklemeye alıştık. Şimdi bunu önüne getireceğiz. Ich komme aus Deutschland. Woher kommst du? Ich bin aus der Türkei. Und du? Ben Türkiye'denim. Ya sen? Aus Köln. Kısaca Köln'den. Ich wohne in Antalya. Und Sie? Evet, burada bakın und du, ya sen. Burada ve sen demek değildir. Ya sen, und Sie, ya siz. In Dortmund. Ich wohne in Dortmund.
Yine dillerle ilgili yaptığımız kalıplar. Ich spreche Englisch und Deutsch. Ben Alman, İngilizce ve Almanca konuşuyorum. Sie spricht Spanisch. O İspanyolca konuşuyor. Wer spricht Deutsch? Kim Almanca konuşuyor? Ve bazı ülkeler ve artikelli ülkeler görmüştük. Normalde ülkelerin artikeli yok. Ancak e, bazı ülkelerin İsviçre gibi, Türkiye gibi, Amerika gibi ülkelerin artikeli vardı. E, wir kommen aus der Schweiz, wir kommen aus der Türkei, wir kommen aus den U S A, wir kommen aus der Ukraine, wir kommen aus dem Iran. Biz İran'dan geliyoruz, Ukrayna'dan, Amerika'dan geliyoruz şeklinde. Ancak dediğim gibi burada sadece Türkiye ve Schweiz öğrenin yeterlidir. Daha ileriki konularda, prepozisyon konularında bu olaylara daha yakından değineceğiz.